Hepinize selam arkadaşlar. Bugün e, şey yapıyoruz. Kutu, sürpriz kutu hazırlama hazırlama şey yapıyoruz. Şimdi ben bant getirip geliyorum. Böyle yırtılıyor. Neyse kalsın. Şimdi kağıt, kalem falan filan getireyim.
Olsun. Ön
Bekleyin. Getirdim. Şimdi başlayalım. Durun.
İşte
Aynısını yapacağım abla.
E buna biraz daha ek yaparız, o zaman tadı değişir.
Kalem alalım. Kalemimiz böyle. Evet. İki yaptık lan. Böyle bir silgimiz var, kalem gibi. Gir lan içeri. Mor oldu sonun amına. Ay tövbe tövbe arkadaşlar. Böyle bir kelime yok. Unutun, öyle bir kelime yok. Yok öyle bir kelime. Neyse. Güzel silmiyor ya. Tamam.
bu Elif Sinem'e sürpriz paket yapıyoruz arkadaşlar. Bunu buralardan piritle yapıştırıp buraları tırtıklı bir şekilde keseceğiz
Küçük oldu. Tamam.
arkadaşlar. Buralara sevimli birkaç tane resim çizelim birlikte. Onları da gördüğünüz gibi renkli kalemlerimizle boyayalım. İçine de Elif Sinem'e sürpriz oyuncaklar koyalım. Ve Elif Sinem çıktığında Elif Sinem sürpriz bir paket olsun. Öncelikle buraya ne çiziyorum biliyor musunuz? Şöyle sevimli bir çilek çiziyorum.
Ben kalp çizeceğim.
Noktalarını keçeli kalemle yapacağım. Şimdi buraya sevimli bir meyveler çizeceğiz arkadaşlar.
Şimdi böyle ananas çiziyorum ama burayı da keçeli kalemle yapacağız.
Böyle yaptık.
Şimdi buraya ne çizelim arkadaşlar? Ne çizelim, ne çizsek? Hmm, meyvelerden gidiyoruz. Madem buraya güzel bir tane karpuz dilimi çizelim. Şöyle katman katman. Burada da
Şimdi böyle.
çekirdekleri var. Tamam. Buraya bir tane ne çizelim? Üzüm çizelim.
Ay. Ay. Devam abla.
Buraya da ne yapıyorum biliyor musunuz? Şöyle yapıyorum. Sevimli sevimli. Elif Sinem'e makas işareti yapıyorum. Buradan kessin diye. Şimdi bunu ne yapalım biliyor musunuz? Hadi birlikte boyayalım. Bunun diğer arka yüzü var ya arkadaşlar. Bu arka yüzüne de farklı resimler çizelim ya da sadece sürpriz paket yazalım. Nasıl derseniz artık. Ben şu an düşünme aşamasındayım. Gördüğünüz gibi bunları boyuyorum şöyle.
Tamam. Ben boyadım abla.
Bu boşlukları da dolduralım şöyle. Şimdi bunun böyle kötü göründüğüne bakmayın siz.
Arka sayfasına bunu koyacağım.
Karpuzun çekirdeklerini de boyadım diyorsunuz ama onları tekrar siyah boyayacağım için sıkıntı yok.
Üç tane var.
Dışına taşırdım biraz çünkü Elif Sinem çıkmadan halletmem lazım. Çok heyecanlı. Bunu da kırmızıya boyuyoruz arkadaşlar ama bunun şurasını, işte burayı boyamamam lazım. Orada parlaklık olacak çünkü.
Evet.
İşte bu. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle güzel bir mor üzümleri boyayalım. Şöyle boyayayım, daha güzel oluyor. Taşmıyor da. Güzel oluyor mu Murat? Görüntü nasıl? Ortada mı?
Çok güzel oldu.
Görüntü iyi mi?
Güzel güzel.
Şu da tamam. Şimdi sıra geldi ananasımıza.
Bu e, şey kalemleri tekrar uçlarına yaptım.
Hızlıca boyuyorum ananasımızı. Sizi sıkmamak adına hızlı ilerliyorum çünkü. Dışına taşırdım. Şimdi sıra geldi. Hop. Hızlı bir şekilde.
Sürpriz para mı koysak? <laughs> Tamam şöyle.
Üzümümüzün sapı tamam. Bu da tamam. Şimdi sıra bunda. Arkadaşlar bunları biz siyahla gideceğiz tekrardan.
Buraya sürpriz paket yazalım.
Şimdi şunu da yapıyorum. Şurası açık yeşil olacak karpuzun galiba, öyle bir şeydi. Burada da dışına taşırmışım. Pek de bir şey fark etmedi ama neyse. Şimdi sıra geldi buna.
Bunu da boyadık ve bunda sıra. Hepsinin yapraklarını da yeşile boyadık mı? Şimdi çerçevelerini yapacağım.
Sürpriz hediye.
Bir tanesinin çerçevesini yapayım arkadaşlar. Benim şu kalın kalemim nerede? Bir tane vardı ya siyah. Bakayım. Şunlardan hangisi yeni aldım? Evet arkadaşlar, hemen çizeceğim, göstereceğim. Çileği çizeyim. Sonra birlikte diğer sayfaya geçeceğiz.
Ama ben hızlı ilerleyeceğim, durun.
Bakın çileği böyle güzelleştirdik.
Yapıp geliyorum. Ben başka türlü yaptım. Böyle yaptım. Böyle falan. Ama izleyelim bakalım.
Ananası da göstereyim hemen. Var. Onunla keseceğiz. Size de göstereceğim nasıl. Ucunda kucağında tavşan olan ayıcık var.
Annem. Bakayım.
Gördün mü?
Bir tane ojeli buldum.
Tamam. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bay bay. Açılım videosu geliyor.